Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günü. Öncelikle bayramınız mübarek olsun diyorum. Şimdiye kadar yüklemiş olduğumuz videolar okul ortamında çekmiş olduğumuz videolardı. Malumunuz tatile girdik. Şimdiden sonra çekeceğim videoları Allah nasip ederse ev ortamında çekeceğim. Gerek bu tahtamız gerekse bilgisayarımız üzerinde artık ne kadar başarılı olursak. Bir de naçizane bir hobi bahçemiz var. Oraya bir şeyler ektik. Bundan sonra bahçede bulunacağımdan çok sık video çekemeyeceğim. Zaman zaman tabii meraklılarına bahçeden de videolar atarım inşallah. Haftada bir video çekmeye gayret edeceğim. Şimdi arkadaşlar bu sayıları, daha doğrusu bu soruları nasıl çözeceğiz? Bakış açımız ne olacak? Şuradan hareket ediyorum. En fazla veri nerede var? Buradan birler basamağından bakıyorum. Diğerlerine bakıyorum. üç bilinmeyen var. Burada tek bilinmeyen var. beş, üç daha sekiz. Ben sekize kaç eklersem on dört olur. B'nin kesinlikle altı olması gerekir diyoruz. Neden? Tekrar ediyorum. beş, üç daha sekiz, on dört olabilmesi için altı eklemek gerekiyor. Şimdi B'ye altı dedik. B biliniyor. Geldim buraya. A artı C'ye bakıyorum. Arkadaşlar şuna dikkat edelim. Buradan elde, elde bir var değil mi? on dördün dördü elde var bir. Şimdi şuraya bakıyorum sıfır var. Bunun ya on olması lazım ya da yirmi olması lazım. Bakalım. Geçiyorum bir sonraki aşamaya. Şimdi on mu yirmi mi buna karar vereceğim. Muhtemelen elde vardır. Şimdi dört var. Burada ne var? bir. Yani on bir. on bir mi yirmi bir mi bilmiyorum. on bir gibi düşünürsem eğer ben A'nın kaç olursa dörde kaç ilave eklersem on bir olur. yedi eklersem. Peki öyle olduğunu düşünelim. Eğer ben A'ya yedi dersem, bakın on birin biri elde var bir. O zaman A'nın sekiz olması lazım. Kesinlikle A yedi olmaz. Peki ne olabilir? A artı C'nin on üç olması gerekiyor. Peki bu durumda arkadaşlar A'ya, onu da maviyle gösterelim. A'ya beş demem gerekir. Peki şimdi burası beş. Şurası da altı, on bir. Buranın yirmi olabilmesi için on bire kaç eklersem dokuz eklersem. Ancak az önce ne dedik? Buraya on dört dedik. Elde de bir olduğu için bu durumda C'nin kaç olması gerekiyor? Kesinlikle sekiz olması gerekiyor. Bunları karıştırmayalım. Şöyle diyelim. A, B, C. A'ya ne dedik? beş dedik. B'ye ne dedik? altı dedik. C'ye ne dedik? sekiz dedik. Yok, şimdi çarpalım bakalım. beş kere altı otuz. otuz ile sekiz iki yüz kırk. Yani bunların çarpımı A çarpı B çarpı C'nin iki yüz kırk olduğunu bulduk. E seçeneğini işaretledik. Bu tarz sorularda biraz dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Mutlaka yapabileceğiniz sorular olduğunu düşünüyorum.